İnfitar Suresi Mekke döneminde inmiştir. on dokuz ayettir. Sure adını birinci ayetteki infetarat fiilinin mastarından almıştır. İnfitar, yarılmak demektir. Bu surenin konusu, kıyamet koparken evrende meydana gelecek olan değişim ve bazı dehşet verici olaylar, öldükten sonra dirilme, mahşerde hesap verme ve itaatkar kulların varacakları cennetle isyankar kulların gireceği cehennem gibi konular yer almaktadır. Şimdi suremizin tahliline geçelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzes semâ'un fetarat. İzes, ize peltek, es-sema'yı uzattık. İzes semâ'un fetarat. Burada e, meddi muttasıl var, uzattık. Sonra ı diye ihfa yaptık. Fetarat. F, buradaki tarifine dikkat ediyoruz. Bunu telaffuz ederken e, itbak sıfatı ve isti'la sıfatları önemli. Yani dilin ortasını üst damağa yapıştırıyoruz. İtbak sıfatı. Sonra dili e, kalan kısmı, arka tarafını da e, üst damağa doğru yükseltiyoruz. Zaten harfi telaffuz ederken mahreci de dilin ucunu ön dişlerin dip etine, e, diplerine doğru vurarak çıkarıyoruz. Ta, ta, et, it, it, et, ta, it, ta, üt, ta şeklinde. İt, burada ne yaptık? İze semâ'un fetarat. Burada da bir T harfi var. Ee, bu T'ye de ne yaptık? Vurgu yapıyoruz. Ve izel kevâkibun teserat. Ve ize peltek kevâkibun ihfa T S peltek rat. Yine vurgu yaptık. Bir daha okuyalım. Ve izel kevâkibun teserat. Vurgu yapıyoruz. Bunlara hareke vermiyoruz. T, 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 T gibi vermiyoruz. T yaptık, bitti. Ve izel biharu fuccirat. Ve izel biharu fuccirat. Ra'lar kalın. Rat. Fuccirat. Ve izel kuburu bu'thirat. Peltek. Ra kalın. Ve ize, burası da peltek. Ve izel kuburu. Kubu, kuburu. Bu'thirat. Bu'thirat.
Alimet nefsüm mâ kaddemet ve ehharat. Bu t'lerde hep ne yapacağız? Bunun şiddet sıfatını belli edeceğiz. Alimet olduğu gibi nefsüm mâ idgam ma'lumuna yaptık. Kaddemet ve ehharat. Tabi bu araları kesmiyoruz. Ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. Ya uzattık. Metni munfasıl var. Harfi metli hemze farklı kelimelerde. Dolayısıyla metni munfasıl oldu. Ya eyyuhel insan ihfa yaptık. Ma garrake, gayn harfini düzgün çıkaralım. Garrake bi rabbikel kerim. Metni arasında durduk. Ellezî peltek halakake ha e, bu hırıltı gelsin. Ha sesi boğazın e, ağza bitişik olan kısmından, üst kısma tarafından çıkartılır. Hırıltılı bir ses gelecek. Ha, ha aynı zamanda isti'la sıfatı var. Kalın yani. Ha, le, ka, ka, ke. Ha, le, ka, ke. Fesevvâke fe'adelek. Ellezî halakake fesevvâke fe'adelek. Lek. Ne yaptık? Burada da bu kef harfinde şiddet sıfatı olduğu için ecid, katin, beket o kef harflerinden e, ne yapıyoruz? Bunlara vurgu yapıyoruz. Hafiften bir vurgu yapıyoruz. Fi eyyi suratin ma şâ'e rakkebek. Fi uzattık. Eyyi suratin, su kalın. Suratin ma idgam me'alunu yaptık. Buraya tutuyoruz. Suratin ma şâ'e rakkebek. Şa'yı da uzattık. Metni muttasıl. Kella bel tukezzibune biddin. Pelteklere dikkat edelim. Kella bel tukezzibune biddin. Ve inne tuttuk. Aleykum lehafizin. Şu harfe dikkat edelim. Fi, zı, zı kalın. Hussal, dağıtin, gıyz harfleri kalın harfler. Bu yedi harfi esreli okurken v, ı sesi değil, v, ı ile i arası bir ses veriyoruz. Kalın harflere. İnce harflere tam i sesi. Lahafizin.
Bunun da gunne sıfatı olduğu için burada medde arız yapıp durduk ya. Dolayısıyla hafiften o gunneyi belirtiyoruz. Fazla tutmuyoruz ama. Lahafizin. Bu kadar. Kiramen katibin. Ee, bir elif miktarının üçte biri kadar olacak. Çok olmasın. Hatta dörde bir kadar da yeterli olur. Kiramen ihfa yaptık. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. Ne yapıyoruz? Buradaki ayınlara dikkat ettik. Yine şeddeli nun. Burada da şeddeli nun tutuyoruz. İnnel ebrâra lefî na'im. Nunla mimde aynı gunne sıfatı var. Buradaki B'ye vurgu yapıyoruz. İnnel ebrâra lefî na'im. Ne var burada? Kalkale var. Kutbu celin harfleri. Ve innel fuccâra lefî cehîm. Cim harflerin mahracına dikkat edelim. C Ş harfleri dilin ortası üst damağa yapışacak. Fuccâra. Ve innel fuccâra lefî cehîm. Cehîm. C, Y, Ş harfleri dilin ortasından çıkıyor. Yas, yaslevneha yevmeddin. Ve mâ hum anhâ bigâibîn. Ne yaptık? Buradaki gayını da uzattık. Ga'ya dikkat edelim. Ve mâ edrake mâ yevmuddin. Dal harfinde e, vurgu yapacağız. Edrake. Burası da aynı. Sadece burada thümme var. Thümme mâ edrake mâ yevmuddin. Şeddeli mini tuttuk. Ma'yı uzattık. Metni munfasıl. Dal harfine ne yaptık? Kalkale yaptık vurgu yaparak. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ Şey'e. İki tane tenvin geldi. Lam harfi gelirse ne olur? İdgam bila gunne. Şin harfi gelirse de ihfa olur. Özetleyelim burayı. E, tenvinden sonra lam ra harfi gelirse idgam bila gunne. Yemnu harfleri gelirse ye, mim, nun, vav harfi idgam me'al gunne. Yine tenvin veya sakin nundan sonra B harfi gelirse iklap olur. Bu saydıklarımızın dışında ayrıca boğaz harfleri elif, ayın, gayin, ha, ha bir de h harfi. Bu altı harf gelirse de izhar olur. Yani herhangi bir kayda yapmayız. Ve bu saydıklarımızın dışında kalan harflerden biri gelirse de ihfa olur. on beş tane harf geriye kalmıştı. Burada da ne yaptık? Linefsin şey'e. Ses genizden geliyor. Vel emru yevme izin lillah. Burada da ne var yine? İdgam bila gunne. Vel emru yevme izin. Yevme izin. Hareketlere dikkat. Vel emru yevme izin lillah. Sonu bir daha okuyalım, tamamlayalım. Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'e vel emru yevme izin lillah. Sadakallahul azim.